Öldürdü. Bitirdi, çocukların hayatlarını bitirdi. Beni zaten bırakın. Yani ben, biz aylarca açlık hissetmedik.
Acınızdan.
Hisset, ya acıkmıyorum. Uykumuz gelmedi bizim. Uykusuzluk hissetmedik. Yattık yattık kalktık. Ya abisi çalışıyor. Sağ olsun müdürleri, ortamı, arkadaşları her konuda yardımcı oldular. Çocuk geliyor, çocuğum yat, sabah kalkacaksın işi. Anneanne ısrar etme diyordu. Yattığım zaman aklıma geliyor. Gözümü kapattığım zaman gözümün önüne geliyor. Çocuk sen son demine kadar uykusuz artık bayılıyor, sızıyor, öyle kalıyor.
Yıllardır.
Bazen lenslerini çıkarmadan uyuyor. Ondan sonra müdürleriyle, amirleriyle görüştüm. Sürekli onu gece vardiyası veriyorlar. Gece vardiyası çalışıyor.
Nasıl olsa uyuyamıyor çünkü.
Nasıl olsa uyuyamıyor çocuk. Geliyor sabaha kadar oturuyor. Artık sabah saatlerinde uyuması oluyor.
Ee, çok acı ama e, dediğim gibi sizin acınızdan büyük e, direnciniz, gücünüz var ve siz
Ya olmak zorunda. Havim var.
Havin için adalet lazım değil mi? Adalete büyümesi lazım Havin'in.
Ya şöyle. Ben tepkiler aldım. Ağlamıyormuşum, bağırmıyormuşum. Yani kendimi yerlere vurmuyormuşum. Röportaj yapıp kalkıp yürüyormuşum. Ben kalkıp yürümesem, ben kendimi yerlere vursam, parçalasam benim çocuklarım bitmişti. Aynı gün olaydan iki saat sonra ben polise ifade verip eve geldiğimde savcı sosyal hizmetlerden iki görevli Havin'i almak için geldi. Yani ben ben peri, ben kendimi dağıtsaydım Havin'i
Alacaklardı.
alacaklardı. Abisi ne olacaktı? Yani eve girmeyin dediler. Eve girilmeyecek. E biz Havin'in teyzesine gittik. Abisi arkadaşlarına gitti. O çocuk bir deyimle tamam işine gidip geliyor. Erken görevi başlattılar. Benimle konuştular. Dediler işe gelirse kafası dağılır. Yani bir hafta on gün bir izin yaptı, işe başladı. Arkadaşlarında kalıyordu çocuk. Teyzesinin evi çok uzak, gidip gelemiyor. E ne yapıyor? İşten çıkıyor. Arkadaşının işten çıkması için bir internet kafeye bir yere gidiyor. Orada takılıyor. Arkadaşının evine gidiyor. Gece vardiyası üç dört gibi arkadaşının evine gidiyor. Sabah sekiz on gibi arkadaşı işe giderken çıkıyor. Çocuk akşama kadar bir yerlerde. E bunun üstü var, başı var, kıyafeti var. Düzenli bir hayatı var. Ya ben çocukları Başında kaldım ki aileyi topladım.
Bir arada tuttum diyorsun.
Bir arada, yoksa Özgür de dağılırdı.
Dağılırdık.
Hadi ne kadar yardım etseler bir gün kirli gömlekle gelirdi. Yarın ütüsüz, öbür gün geç gelirdi, işten çıkarılırdı. Yaşayacak bir ev yani biterdi. Havin zaten sosyal hizmetlere gidecekti.
Şimdi bu cinayet iki yıl önce işlendi ee, ve iki yıldır da katil yakalanamadı.
Evet. Yakalanamadı.
Bu sizde nasıl bir his, nasıl bir öfke, nasıl bir duygu yaratıyor?
Vallahi ben de şöyle, şöyle söyleyeyim. Yani kadın cinayetleri ihmal edilen bir konu. Gerçekten ihmal edilen bir konu. Şöyle, kuyumcu soyuluyor. Ya bu katil belli. Görgü şahidi var, ben varım, torunum var. O görüntüde de gösteriyor. Çıkarken güven şeyle temizlik görevlisiyle birebir burun buruna geliyor. O da var. Temizlik görevlisinin ifadesi alınmadı. Kamera kayıtları, bir kuyumcu <clears throat> soyuluyor. Hiçbir şey yok. Kapşonlu bir şey giymiş bir görüntü. O görüntüyle kimliği tespit ediliyor. Kamera kayıtlarından takip ediliyor, ediliyor. Olmazsa helikopter destekli şey veriliyor. Birkaç saatte kuyumcunun katili bulunuyor. Şey pardon. Soyguncusu bulunuyor. İşte diyorlar şu kadar kamera kaydı takip ettik, şu bu. Peki Seda olayında niye kamera kayıtları? Hiçbir kameraya bakılmadı. Bu kamera kaydını da biz basından aldık.
Evet.
Bak oradan o kameranın şeyinden çıktığında karşıdaki zincir marketin kamerasına giriyor. Ben orasını biliyorum. Balaban Caddesi'ni tanıyorum.
Evet.
Ondan sonra devam edip emniyet onu alsa girdiği sokağa gösterecek. Geçiş açısına göre bakın Ihlamur Caddesi'ne doğru.
Evet.
Hı. Bu Ihlamur Caddesi ile Balaban Caddesi yani yakalamak için çok müsait bir yer. Çünkü çıkışları yok. Dümdüz gidiyor yani. Balaban Caddesi'nin bu tarafa çıkışı yok. Ihlamur Caddesi'nin bu tarafa çıkışı yok. İkisi birbirine. Oradaki kamera kayıtlarına bakıp Balaban Caddesi ile Ihlamur Caddesi'nin iki başı tutulmuş olsa oradan çıkamayacaktı. Hiçbir kamera kaydına bakılmadı. Kameralar takip edilmedi.
Niye sizce? Ee, yani maalesef e,
Ve şu var, sekiz ay aranması çıkarılmadı.
sekiz ay aranması çıkarılmadı.
Allah Allah.
Evet, şöyle.
Bu nasıl olabilir böyle bir şey?
Tam bir ihmal.
Böyle denetim, denetimli serbestliği var. Poliste parmak izi yok. Poliste parmak izi yok.
Maşallah ya.
Ha, bıçak şöyle geçiyor.
Nasıl ihmaller zinciri.
Bıçakta bir erkeğe ait parmak izine, doku örneğine şuna buna rastlandı. Bıçaktaki parmak izi Ercan'ın parmak izi olup olmadığı bilinmiyor.
Bombaya bak ya.
Ya şöyle, yani ben sürekli arıyorum, soruyorum. Tamam, soruşturma devam ediyor, gizli devam ediyor. Bir şey olduğunda ben böyle bildiğim şeyde sekiz ay dosya açıldı, dava açıldı, ondan sonra aranması çıktı. Bu arada şöyle bir şey oldu. Özgür'ün iş yerinden bir kız, onu tanıyan birisi. Özgür işten geldiğinde Özgür demiş, ben Ercan'ı gördüm, bir arabaya bindi. Arabanın plakasını, rengini model olarak bilmiyorum diyor, verdi bize. Oğlum dedim niye şey yapmadın? Hemen yüz elli beşi aradık. Birebir bizimle ilgilenen şeyi aradık. Tamam, o kadar.
Şimdi
Bir süre sonra yine gördüğünü söyledi. Bir daha aradık. E, polis geldi, şey demiş. Tamam, kamera kayıtlarına bakacağız, şu bu demiş. Kızın ifadesi alınmadı. Kız arabanın plakasına kadar verdi bize. Ne o arabayla ilgili bir şey oldu, ne o kıza ifadesi alındı. Öyle bir şey de olmadı.
e, kadınları öldürenlerin e, cezasızlıkla ödüllendirilmemesi için buradan yakarıyoruz bir kez daha. Ve ben de şunu söylemek istiyorum, daha doğrusu sormak istiyorum size. İki senedir bir şekilde bu adam bir yerde yaşıyor ve yaşatılıyor. E, yiyor, içiyor, e, belki bir yerde çalışıyor, belki çalışmıyor gene o çok övündüğü yan gelip yatmasıyla, e, belki gene yan gelip yatıyor bir yerde ama bakılıyor. E, onu koruyan, kollayan, bakan, kaçıranlara ne demek istersiniz Bediye Hanım? Ya da ona, sizi dinliyorsa ona, direkt ona.
Ya onu yardım eden, yataklık eden, kaçıran, maddi destek sağlayan onun kadar suçludur. Onlar da onun aldığı cezayı almasını istiyorum. Onlar ve susmayacağım. Korkmuyorum. Susmuyorum. Sonuna kadar direneceğim. Sonuna kadar sadece Seda'nın değil, bütün kadın cinayetlerinin yani takipçisi olacağım. Sonuna kadar Seda'nın da arkasındayım. Katledilmiş bütün kadınların arkasındayım. Sonuna kadar hepsinin takipçisi olacağım. Yani liderlik yapamasam da çalışmalarımı sürdüreceğim.
Bu arada acı olan şu ve bu bir uyarı da olsun. Ee, Seda evladım babasız kalmasın diye daha evvel cezaevinde yatmış çıkmış madde bağımlısı, çalışmamakla övünen, cezaevinde yat, yatıp çıkmakla övünen bir adamı adama baktı. Onu korudu, kolladı yıllarca, işte koynunda yılan besledi ailece. Şimdi belki de en acı tarafı da şu, korkarım. Belki de onu şu anda yine koruyan, kollayan, yanında bakan bir kadın da olabilir. Buradan onu da uyaralım. Yani potansiyel bir katille aynı yerde yan yana duruyor olabilirsiniz.
Ya,
Ve bana olmaz, ben onun çocuğunun annesiyim, ben onun sevgilisiyim, ben onun aşkıyım falan da demeyin. Sakın.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Emniyete girdiğimizde ilk öğrendiğimiz şu oldu. Bir evliliği daha varmış. Bir kişiyle daha evliymiş. Yani onu, o esnada işte bir yıldır ayrıydılar Seda'la.
O esnada. Yani Seda'yla Seda'yla e, dini nikahlı evliyken.
Dini nikahlı evli bir yıldır ayrıydılar. Yani emniyete girdiğimizde dedi bir eşi daha, hayır dedik bilmiyoruz. Yoktu dedim, bilmiyorsunuz dedi, bir evliliği daha varmış. Ve bilmiyorum ki o evliliğinden de bir çocuğu var mı? Havi'nin bir kardeşi var mı? Bir de öyle bir durum var. Hani Havi'nin bilmediğimiz bir kardeşi de olabilir.
Ba- bağımlı birisi olduğu için mutlaka bu bağımlılığına tekrar devam ediyor olabilir. Ee, o basına çıktığı zaman resmi gösterilmemiş mi yine? Karartılmış mı?
Hocam genellikle öyle yapılıyor. Ben açıkçası karşıyım buna. Ben katillerin deşifre edilmesi
Ama burada katil yani.
Şöyle,
gerektiğini düşünüyorum.
Deşifre olması lazım.
şöyle. İlk sekiz ay şey çıktı, buzlu çıktı, kapatılıp çıktı. Aranması ve Interpol çıktı şeyin.